Günaydın. Bana kahve yapar mısın?
Ha.
Ama ben sana her gün yapıyorum. Her Allah'ın günü sana yapıyorum.
Kahve çok zor yapmak ya, konuşamıyorum ki ya.
Ben de konuşamıyorum. Boğazım kötü. Yapsan ölür müsün sıcak bir kahve bu hasta kardeşine?
Bak kahveyi nasıl yaptığıma bak.
Hadi. Hadi çocuğum evladım. O zaman onu bana ver. Ben hastayım çünkü, tamam. Acımıyor musun bana? Salak.
Çok kötüsün sen, iğrenç bir insansın.
Gördüğünüz gibi.
Sen çok şık olmuşsun.
Sağ ol aşkım ya. Bu tatil beni çok değiştirdi.
Senin yakışıklılığın peki?
Zeytin sürerim.
Ya! Ya! Yarın dönüyoruz.
Aa parlıyorum lan, ay parçası gibiyim orada.
Ay. Çok güzelsin.
Oha bana bak.
Ay cennetteyiz biz.
Mutlu musun? Benden kurtulacağın için.
Ağlayacağım.
Çok şükür.
Çok şükür.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben sana evi hiç göstermedim.
Şu an kaldığımız yer
Bir göstereyim. Bak Aslı'nın odasına bak.
Villa gezegeni sayfasında.
Bu neden bende yok? Bu neden bende yok? İki tane daha oda var, tamam mı? Bu odalar boş abi. Bak bu odada Ogün Alibaş'ın pis ve pis odasını görüyorsun. Benim aşkım sevgilim ne kadar temiz ya. Bu odanın hali ne be? İyi ki beraber kalmıyoruz ha, haberin olsun. Efendim?
Ben kendime söylüyorum aşkım benim.
Bak burası da benim odam. Bence bu arada en güzel benim odam. Çünkü odamın manzarasını göstereceğim. Birazcık bavulumu topladım, döneceğiz yarın diye. Ben burayı gösterdim mi sana? Bence gösterdim. Bak camıma bak. Buradan çıkıyorsun bir manzara efendim. Üf. Şimdi herkesi, bu evdeki herkesi utandıracak odaya gidiyorum. Şu çocuktaki düzen yemin ediyorum hiçbirimizde yok. Bunlar daha yeni dağıldı. Bak. Bak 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 bak. Söyler misin bana? Söyler misin? Bir şey söyleyeceğim. Kilo vermiş miyim? Bak bele. Buna bak. Eski haliyle yine eser yok. Oo, bir şey mi var? Yakmışsın bildiğin değil mi?
Aşkım yakmak değil o. Üzerine baharat koyduğum için öyle.
Yakmışsın abi. Yemin yanlış yani.
Ya hadi be!
Aşkım bence gerek yok patatese. Tavuk makarna yetmez mi?
Patates atmamız gerekmiyor mu şimdiye kadar?
Atalım mı?
Atalım aşkım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda ilk defa burada yemek yapıyorum ve performansımı söyler misin?
İnanılmaz.
Bu arada yemekleri bütün tatil boyunca biz yaptık.
Evet, o günle Hazal'ın ellerinden yedik hep.
Sen de yaptın. Bekle birazcık.
Belki beraber kızarlar diye düşmüş olabilirim diye düşünüyorum.
Hayır, o zaman çok yumuşar. İşte bak yemekten anlamıyor. Görüyor musunuz? Şu anda bir programda olsaydınız kime puan verirdiniz?
Bana.
Bana.
<clears throat> Versinler ya.
Sen vampir köylü de bana nasıl inanmazsın ya?
Sen bana nesin inanasın? Ben sana 10 kere dedim.
Alo.
Çağla dedim.
Gözünü seveyim bak. Bunu nasıl biz göremedik?
Ama gerçekten tam bir pislik.
Çıktı bu ya.
<laughs> Çünkü benim üzerime oynadın.
Sen iğrenç bir insansın Çağlar.
Senin ağzın burnun.
Biz sevgili miyiz?
O gün yemin ediyorum yemek yapma kapasitem bu kadar işte bak şu.
Ulan kaç gündür köpek gibi yemek yapıyorum.
Bak şu yemek yapma.
Hepsi yiyor.
Yemek yapma kapasitesi bu.
Bugün 2 gram video
Senin Allah'ın yok.
Tavuklar yanmış mı?
Yanmış hayat.
Ya bu yanmamış mı?
Değil. Bu üstü biraz yanmış.
Bak yanmamış diyor sana, tek inanan bu.
Çünkü öyle.
Uyanmamış.
Aşkım yanmak bu değil çünkü. Bu yanmak değil.
Bu değil. Yanmış yanmış.
Aynen öyle.
Simsiyah.
Aynen öyle. Helal olsun benim Aslı'ma. Helal olsun. Bizi bir Miami'ye götür. Miami'ye götür bizi. Soğan soğan olalı böyle bir kesiş görmedim.
Doğrayamıyorum ya. 48 dakikadır buradayım.
O yüzden soğanı sana verdim. Bıçaklar çok kötü diye.
Senin o.
Hadi doğra.
Kötü mü?
Doğra ve sus. Yeter.
Yemin ediyorum Nutella ekmeği sürdüğüm çikolatayla kesiyorum.
Peki Ogün.
Ne?
Nasılsın?
Hazal'ın ben bir histeria <laughs> hastası olduğunu düşünüyorum. Aç yazın Google'a.
Bana ruh hastası diyor.
Bakın. Bakın yazın Google'a.
Ben artık senden aşırı derecede sıkıldım.
Hazal mı değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bu tatil sırf ikimiz yüzünden zehir geçmedi mi sana?
Kes sesini.
Peki ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Biz sevgili miyiz? Ay yeter artık ya! Yemek hazır. Yani istiyorsanız üşenirim diyorsanız sırtımda taşıyabilirim.
Olur.
Ya Allah çok güzel olur ya.
Ya hadi.
Tamam anne.
Tüm tatil boyunca yap.
Evet ya. Sadece biz yemek hazırladık ettik. Bu ne ya?
Evet abi tüm tatil boyunca yaptılar. Yediğim lokmaları mı sayıyorsun sen ya?
Vay paşam ya. Aslı, could you please bring the wings? <laughs> Wings, wings. Chicken wings.
Diyor ki.
Aman
Chicken wings.
Hayır hayır.
Thank you, madam. İzlediysen 24 saat havuzda video çekmiştim. O günden intikamımı alıyorum. Ne oldu?
Ulan arkadaş dediğim var. Gidiyor çocuk kettle'la su ısıtıp şunu ısıtmaya çalışıyor.
Ya salaksın.
Burada gelmiş.
24 saat havuz intikamımı alıyorum. Sen buz gibi suya mı girdin?
Aşkım çok kötüyüm lütfen.
Nasıl bir duyguymuş?
Gerçekten.
Nasıl bir duyguymuş?
<laughs> Şu an hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Ha? Ha? Ha?
Hiç keyifli değil yani.
Açmıyorum makineyi amına koyayım ya. Allah cezanı vermesin ya. Osuruyordum. Korkudan osuruyordum.
Sabahtan beri makineyle kavga ediyor.
Sen onları çek. Bunu da elimle yıkayacağım ya. Of ya.
Neyse sana kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Saat 4 olmuş. O gün ben Çağlar 4'e kadar sohbet ettik. O yüzden hiç uyuyamadım. Sanki biraz yandım gibi. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü hiç sevmem yanmayı. Neyse çok boş konuşmayacağım. Çünkü yolda bol bol video çekmek istiyorum. Aşkım iyi geceler.
İyi geceler.
Seni seviyorum. İyi geceler, öpücüğümü veremeyeceksin. Hiç telefon çalıyorsun.
Öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Bye. Yarın herhalde yolda görüşürüz. <laughs> Ne oldu? Ne güzel şarkı söylüyordun. Ne oldu? Bugün hiçbir şekilde...
Do you wanna get out of my love? Hike up my love, hike up my love, la la la. Do you wanna get up of my love? Hike up my love, up my love.
Ya bir sus!
Do you wanna get up of my love?
Bugün biz normalde 12'de çıkacağız zannediyorduk.
Hike up my love, hike up my love.
Ama saat 10'da kapıyı çaldılar. Temizlik yapmaya geleceklermiş ve biz yanlış biliyormuşuz. O yüzden apar topar yola çıktık. Ve şu anda her yerde deli gibi Starbucks arıyoruz. Sana bir şey soracağım.
Duyamıyorum. Ne diyorsun lan?
Biz sevgili miyiz? Yavru kuşum da telefonda asla konuşmuyor benimle. Hadi çok sıcak hadi. Ogün nasılsın? Şşş, iyisin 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 ya.
Değil.
Kahvaltı edemedi tabii, ben sabah labnemi sürdüm ekmeğime.
Biz bir kilo cips de yediniz. Ben hala bir litre su içemedim ya.
Canım annem, ben de kameramla geldim sana utana utana tanıştığıma çok memnun oldum.
Bir tanem.
İyi ki varsın gerçekten, bak bana böyle bir dost verdiğin için.
Ay çocuğum benim.
Gerçekten iyi ki varsın onu doğurduğun için. O kadar mutluyum ki.
Sen de iyi ki varsın bir tanem.
Çok teşekkür ederim. İstanbul'da bol bol artık seninle gezeceğiz inşallah.
Hadi. Hayırlı yolculuk size. <laughs> Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Hadi. Aa, rica ederim. Öyle şey mi olur?
Tanıştığıma çok memnun oldum.
İyi ki geldiniz çocuğum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir de gelseydin keşke, keşke, keşke.
Çocuğum.
Keşke gelseydin bize. Bu karantina biter bitmez gel ne olur.
Bayramdan.
Tamam. Beraber o gün evinde oturur kahve içeriz, sohbet ederiz. Gel biter bitmez.
Böyle oldukça çok güzel inşallah.
Aleykümselam.
Hadi kendiniz çok iyi dikkat edin çocuğum.
Görüşmek üzere. Ogün.
Aşkım kartım burada değil.
Ne?
Kartım burada değil.
Kartlarım nasıl orada değil?
Değil.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Aa. Aşkım kartımı arıyorum, kartını bulmuyor.
Kredi kartların oradaydı. Ha buradaymış. Ne işte? Starbucks'a geldi. Ama ben birazcık arabada uyuyacağım onlar alana kadar. Çocuklar bana kahve almaya gidiyor. Seninle aşırı derecede road trip videolar çekmek istiyorum. Yolculuk videoları ama açık otobandayız ya, arabada inanılmaz bir uğultu var ve bu kamera mikrofon almıyor. Buradan sevgili Ayşe Tuğba Tan ve Cem Eray Tan, doğum günüm yaklaşıyor. Bakın sizden ayakkabı, çanta hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Sadece işim için kamera istiyorum. Doğum günümde Sony ZV-1 adlı kamerayı bana ilk alan ebeveynimi favori ebeveynim seçiyorum. Evet, bu yarış bugünden itibaren başlamıştır. 2 Haziran doğum günüm ebeveynlerimi hatırlatıyorum. Da partiliyorlar.
Nerede diyor ya? Chicken noodle soup diyorlar ya, beni sinirlendirmeyin. Ne yapıyorsun sen? Kalp mi? İğrenç bir insansın sen. İnşallah K-pop linci yersin.
Ya sus be, ben K-pop'u çok severim.
Evet, şu anda Ogün'ün evindeyiz ve ben duşa gireceğim. İzniniz olursa duşa gireceğim çünkü sabah 11'den beri yoldayız. Saat şu anda. Ogün'ün ailesine uğradık, ne dersin? Bak ne yapıyor biliyor musunuz? Bir oksijende yemek yiyor, diğer oksijende sıçıyor, bir oksijende bir şeyler içiyor, diğer oksijende işiyor. Her oksijende durduk. Kısacası bütün yolculukta sağ olsun Ogün Alibaş hiç yardım etmedi. Ben artık duşa giriyorum. Ogün, kıyafet.
Aa, evet.
Saç havlusu da ver. Ya nasıl saç havlusu olmaz ya? Ya atmasana. Getir. Salak seni. Böyle bir aptalsın işte sen. Bak verdiği kıyafetler de benim he. Kırılmış mı? Nasıldı?
Çok kötü.
Ha? Daha etkisinden çıkamadılar ha. Beraber sabah Fatma'yı izledik. Birazdan eve gideceğim. <laughs> Ama bunlar pert bir halde abi.
Ama tutuyorum ya.
Bunlar pert bir halde.
Allah kahretsin.
Ne oluyor ya size? <laughs> Siz neden bizi sevgili zannediyorsun? Hadi ne kadar güzel bir dostluğumuz var onu anlat birazcık.
Muhteşem bir dostluğumuz var. Ben Hazal'ı çok seviyorum. Hazal beni çok seviyor.
Oh.
Bazen hayatta yani arkadaşlarınızı çok sevebilirsiniz. Bunda okey ama ruh eşiniz olan arkadaşlarınız da olabiliyor.
Evet.
Böyle her şeyi paylaşabildiğiniz, dinlediğiniz müziğe kadar, hatta dinlediğiniz müziklerdeki hissettiğiniz şeylere kadar, atıyorum o müziğin yakışacağı ambiyansa kadar aynı şeyleri hissedip istediğiniz insanlarla matchleşmek çok zor olabiliyor.
Evet, mesela geçen gün Ay'a karşı beraber müzik dinledik ve aşırı keyifliydi.
Aynen. Hazal da benim için bu insanlardan bir tanesi. Çünkü çoğu arkadaşımla, yani sevmiyorum değil, arkadaşlarımı tabii ki de seviyorum. Fakat yani çoğu şeyi paylaşamıyorsunuz, işte şey yapamıyorsunuz atıyorum. Ki istediğiniz şeyler uyuşmuyor, aldığınız keyifler ortak olmuyor, ortak paydada ulaşamıyorsunuz, dinamiğiniz uymuyor. Dinamiğimiz her konuda çok uyuyor, uyuduğu için <laughs> hatta çok fazla kavga ediyoruz çünkü yani zıt kutuplar birbirini çekiyor aslında bakıldığında.
Zevklerimiz çok uyuyor ama karakterlerimiz de bir o kadar farklı.
Aynen. Gerçekten hayatıma girdiği için çok mutlu olduğum insanlardan bir tanesi.
Ay ben de. Oy canım arkadaşım benim.
Bebeğimsin. Yani o kadar arada muhteşem bir çekim ve yüksek bir enerji var ki siz de bunu tabii ki de şey olarak algılıyorsunuz, sevgililik olarak algılıyorsunuz. Çok normal. Öyle değil. Çok yakın arkadaşız.
Aynen öyle. Oy yerim seni.
Aşkım benim.
Ya ben geldim. Sen beni özlemedin mi ya? Sana diyorum. Bana bak. Bak sen var ya az değilsin ha. Şovu kes. Ya sen beni özlemedin mi? Özlemedin mi beni? Aa, görüşmeyeli memeler büyümüş.
Aa, gitti ya, başladın, nereden geldin? Aa!
Aşkım, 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 aşkım. Oh!
Kızım.
Oh.
Allah.
Masaj yapmayacağım.
Ya arkadaş ne güzel huzurlu oturuyordum ya.
Efendim?
Ne güzel huzurlu oturuyordum.
Ne?
Ezdim be. Ne güzel huzurlu huzurlu. Bak yine başladım bak. Bak yine başladın. Allah Allah.
Ben geldim. Hiç özlemedin mi?
Allah Allah. Yani uyurken şöyle saldırmana. Bak.
Uyuyor muydun baba? Yeni geldin. Sallama şimdi, rol kesme.
Allah Allah.
Allah Allah. Sen görmeyeli kilo da vermişsin he. Gizli gizli sen diyet mi yapıyorsun? Gizli gizli diyet mi yapıyorsun?
Kızım.
Eşek bacaklara bak, şu bacaklara. Şu bacaklara bak.
Ya dur.
Şu bacaklara bak ya.
Ya.
Bu görüntüyü hatırladın mı? İlk tatil vlogundan. Çok fenayım dostum, çok fenayım. Alerji yine çok kötü vurdu ve sarımsak, limon, sirkeli su içip gargara yapıyorum. Sadece ve sadece polen alerjisi olanlar beni anlar. Evet efendim, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle ki karantina vlogları çekmek istiyorum. Çünkü bir sürü kargo birikti. Tabii ki de kendi satın aldığım markalardan gönderilen değil. Aslında bir tane markadan gönderi var. Çok büyük bir kargo. Ben de çok şaşırdım. Yani kısacası bu kargoları göstermek istiyorum. Mesela annemle hala market alışverişine çıkmadık. Çünkü annemi bekletiyorum diyorum.
Bekle. Kadın bekle. Video çekeceğiz, bekle.
Annemle market alışverişimi çekmemi ister misin? Kargoları açtığım bir video çekmemi ister misin? Yani değişik değişik karantina videoları çekmek istiyorum. Mesela çok güzel salata yaparım, ayıptır söylemesi. Salata tarifleri vermek istiyorum. Aklımda bir sürü fikir var. Tamam mı? Ve bunları sadece ve sadece seninle gerçekleştirmek istiyorum. Bu videoyu da izlediğin için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. Tatil vloglarımın, tatil videolarımın sonuna geldim. Umarım hepsini çok beğenmişsindir. Güzel bir üçlü seri oldu. Yani açıkçası benim içime çok sindi. Bazıları bu arkadaş çevresini birazcık yadırgamış ve değişik bulmuş. Ama size şöyle söyleyeyim, ben de zaten gündelik hayatımda aşırı derecede yani espri anlayışım arkadaşlarımla dalga geçerek olduğu için genelde zaten biz birbirimize yani %50 birbirimize dalga geçiyorsak %50 de ciddi konuşuyoruz. Hani o yüzden lütfen yadırgama. Biz böyle eğleniyoruz yani. Ama tabii hoşuna gitmeyen şeyler de mesela ay böcek zannettim, tokaymış.
Kısacası ben arkadaşlarımı çok seviyorum ve onlarla çok eğleniyorum. Umarım sen de eğleniyorsundur. Seni inanılmaz derecede çok seviyorum. Eğer abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Bunu söylerken biliyorsun ki birazcık utanıyorum. Ama abone olduğun için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol aile videoları çekeceğim. Merak etme, karantina seninle çok dolu dolu ve güzel geçecek. Seni çok seviyorum.
Bye.